Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıklarımı tanıtacağım. Burası benim akvaryumum. Çok güzel. Yani santimetrelik bir akvaryum. Burada balıkların solunum yapması için, yani akvaryumun içine hava gelmesi için muhteşem bir motor. Prize takılı. Burada yanıyor. Şimdi size balıklarımı tanıtayım. Bu balık yemi. Pis kokuyor. Umarım odamı kokutmaz. Bu şu beyazlı olan Rix. Altını olan Holding, turuncu olan şeydi ya, Brock. Beyaz fakat üzerinde yüzgeçli olan yani şu Chico. Ben en çok Chico'yu seviyorum. Güzel bir bedene sahip. Holding biraz saçma bir isim gelebilir. Ama çünkü Holding bir para ismi. Bir de bu para altın olur. Buradaki de para altın olduğu için adına Holding koydum. Yani kendi hayal gücüne göre şeyler işte. Buradaki balıklar, bu aslında benim babaannemin eski bir akvaryumu. Gökhan amcam almıştı. Amcam almıştı akvaryuma. Bir kere babaannem bu balıkları koymuştu. Fakat ondan sonra her balık öldü. Ben de bu balıkları bize birkaç yıl önce verdi. Ben de birkaç akvaryum yapa yapa bu balıkları yaptık. Sonra da dedim ki bir tane daha yapalım çünkü hepsi öldü. Fakat bunlara çok iyi bakacağımıza da eminim. Çünkü bunlar akvaryumcunun dediğine göre bir 10 yıl falan yaşıyorlarmış. Bu yüzden güzel bir balık yani. Buraya taşlar falan filanları koyduk. Bunları babaannem denizdeyken bulmuş ya da başka yerden bulmuşlar. Yani bunlar hepsini denizde bulmuşlar. Bu balıkların kendi denizde yaşamalarına göre için böyle güzel şeyler bulmuş. Yani bu balıklar bence böyle yerlerde yaşıyorlarsalar onların bedenine göre bir su olmuş. Bu su bizim normal içtiğimiz sulara susu. Fakat bunları attıktan ve de balıkların buraya girdikten sonra biraz pislendi. Her 2 haftada bir değiştiriyoruz. Bu bize daha güzel şey oluyor. Çünkü 2 haftada eğer değiştiremezsek balıklar belki ölür ya da solunum yapması biraz zorlaşır. Bu yüzden balıkları böyle yapıyoruz. Bunların hepsi cam yani. Zaten her akvaryum cam olur. Buraya eğer düşünüp bam diye kırarsa hepsi ölür. Yani gerçekten müthiş bir akvaryum. Şu akvaryum kapağı fakat biz buraya koyuyoruz. Zaten solunum yapması için bir yer var. Burada ıslanmasın diye bir örtü koydu babam. Ve koca bir akvaryum. Bugünkü videonun sonuna geldik ama bitirmeden önce şöyle bir şey size vermek istiyorum. Ayın 15'inde yani benim babaannemin Paşa adlı bir sultan papağanı var. Ben sultan papağanını severim ama eskiden bir tane daha papağanı vardı. Fakat karga yedi. Biz oraya taş attık, işe yaramadı. O yüzden Paşa bize saldırmaya başladı. Eğer Paşa da artık çok yaşlandı. Gagalarında böyle yaralar falan filan çıktı. Eğer o ölürse o kafesi alırız ya, alacağız ya da ayın 15'inde işte bir Jaco papağanı falan da alabiliriz yani. Afrika'da çevrilmiş bir Jaco papağanı bu. Jaco papağanları aslında gri olur. Şeyleri, arkadaki şeyleri, kanatlarındaki şey kırmızı olur. Güzel papağanlardır. Onlara onun da videosu gelir. Güzel videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.